Kıymetli Gizli Yerler izleyicileri, bu videomuzda 3M bantla plakamızı vidasız bir şekilde nasıl sağlam, güvenilir hale getiririz onu anlatacağım. Önce gördüğünüz gibi alt tırnaklı bölümü kendimize doğru çekerek açıyoruz. Ondan sonra plakamızı aşağı doğru kastırarak önce üstünü çıkartıyoruz. Montaj yaparken de önce altını takıyoruz. Altını taktıktan sonra yukarı doğru kastırarak bu sefer yani açtığımızın tam tersi monte ediyoruz. Hazır plakalığa plakamızı nasıl takıp nasıl çıkartacağımızı da böylece görmüş olacağız. 3M bantlarımızı da birazdan göstereceğim. Şu 4 tane gördüğünüz 4 tane kısma plakayı kastıran dışa doğru plastikler vardır orada. O plastiklerin üzerine 4 tane bandımı, çift taraflı bandımı yapıştıracağım. Yapıştırdıktan sonra da plakamı üzerine oturtturacağım. Gizli Yerler kanalı faydalı olan pek çok video paylaştı bugüne kadar. Kötü olan, olumsuz olan şeyleri de sadece düzelmesi amacıyla, utandık amacıyla paylaşıyorum. Utandık bölümünde paylaşıyorum ki düzelmesi için insanlar da belki olumsuzu görerek de ibret alabilir, olumluyu görüp örnek alabilir. Böylece hem faydalı bilgiler paylaşmış oluyoruz. Bilmeyenler olabilir. Yani bu plakalığı çıkartırken alttaki işte tırnakları kırmamaya özen göstermek gerekiyor. Bu 3M bantların ne faydası olacak? Plakamı daha güvenli, daha sağlıklı hale getirecek. İkinci bir faydası da bazen burada takırtı ses geliyor. O sesleri de önlemiş olacak. Bantlarımı çift taraflı bant olduğu için diğer kısımlarını da gördüğünüz gibi açıyorum. En son bitiminde plakamı önce aşağısını oturtturacağım. Sonra yukarı doğru kastıracağım. Ondan sonra da alttaki çentikli kitleme bölümünü kitleyerek işi bitireceğim arkadaşlar. Plaka çıkarmakla ilgili daha önce video paylaşmıştım. Yine bu videonun sonuna da onun linkini eklerim. Biraz masraflı oluyor. Şayet plakanızı kaybederseniz 2000 liraya yakın oluyor. 1500 lira civarında, çünkü ruhsat da değişmiş oluyor. Notere veriyorsunuz. 340 lira şoförler odasının plaka basım merkezine veriyorsunuz tek plaka için. Ben notere plaka yenileme olduğu için benim, yani plakam vidalı olduğundan plakam kayıp değildi. Yenilemeden dolayı 336 lira notere verdim. 340 lira da plaka basım merkezine verdim. Böylece 336, 340 daha 676 mı? 676 liraya bu işi halletmiş oldum. Umarım plakanız sağlam bir şekilde durur da ihtiyacınız olmaz, ama ihtiyacınız olursa videomdan faydalanırsınız. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gizli Yerler kanalından hepinize iyi seyirler.